İran Tebriz'de şairin teki yazdığı şiirlerde kullandığı çiçek isimlerinin hiçbirini tanımadığının farkına varıyor. Duydukları, işittikleri, hiç görmediği, hiç bilmediği, sesini duyduğu, harflerini bildiği çiçekleri yine diğer şairlerin masallardan olsun, sohbetlerden olsun, sağdan olsun, soldan olsun duyduklarıyla kullandığının farkına varıyor ve şiirlerinde yazdığını geç de olsa fark ediyor. Bu defa başka bir soruna bulaşıyor. Çiçek, Tebriz'in çiçeklerini, Tebriz'deki çiçekleri, Tebriz'in çiçeklerini tümünü bilirsem diyor, salt bunu tema ve konu olaraktan bir ömür işleyebilirim ve bunun sanatını yapan sanatçı olurum. Bu gibi tematik şiirler yazan şairler bizde de var. Zannederim Ali Yüce Hatay'ın şairiydi. Ahmet Arif ise sadece Diyarbakır bir şiirinde kullanıyor. Erzincan'a Nazım Hikmet'in deprem şiiri var. Bu Tebrizli şair tüm tematizmini çiçek üzerine kurmayı, hem de Tebriz'in çiçeği üzerine kurmayı kafasına koymuş bulunuyor. Muhitiyle düşünce alverinde bulunuyor. Ne yapmam lazım? Nasıl olur? Nasıl edinirim? Nasıl bulurum? Nasıl bir yol izlerim? Yol yordam soruyor. Danışıyor, düşünüyor. Hal çaresi bulamıyor netice olarak.
Daha sonra İrlandalı bir bayanla evleniyor. Tabii onu orada bırakmış oluyor Tebriz'de. Bu planını, tasarısını, tasasını İrlanda'ya yerleşiyor. Evleniyor. Hanımı İrlandalı. Efendime söyleyeyim, yine şiirle meşgulken bu amacı depreşiyor. Oradaki görüşmelerinde yine yaşadığı şehirde bir üniversite varmış. Üniversiteli bir şehirde, Tebriz'de üniversiteli bir şehirdir. Sorup soruştururken üniversitenin İran'daki şehirde şehrin çiçekleri tüm listesi üzerine bir kitabı olduğunu, bu kitabı da bir kişinin çalışması, akademik çalışması, eseri olduğunu söylüyorlar. Gidip alıyor, görsel ve İngilizcesi de yeterli. Tüm çiçeklerin ismi, cismi, tanımı, tarifi ne haiz oluyor. Sonra bunları koklamadan da tanıdım, bildim diyemeyeceğim. Yine bu şiirleri Farsçayla kullanacağım. Hemen hemen tümü olmasa da fakat harita elinde kokladıklarını kıyaslayarak, edinerek, dokunarak sahip olduklarını şiirlerinde kullanıyor. Ama ne oluyor? Şiirindeki çiçekler şaire yabancı değil. Koklanmış, şair tarafından koklanmış, bilinmiş, öğrenilmiş, tanımlanmış, ayırt edilebilir bir Bütünlükte elinde, kalbinde mahfuz bulunuyor. Kendi kendine düşünsel alver yaparken bu neden Tebriz'de yok diyor. Böyle bir kitap neden yok? Acaba bu görev midir, misyon mudur, merak mıdır, tarihsel midir, geleneksel midir, kültür müdür? Bu nedir? İran'da da var. İşte şu kasabada mevcut. Ama Tebriz'de mevcut değil. Burada misyon edinmeyenler, görev edinmeyenler, kurumlar, kişiler mi? Hangileridir? Ne oluyor, ne bitiyor? Mukayese ediyor, tartıyor, muhasebe ediyor. Şairler mi bunu ifa etmek durumunda olmalıydılar, olmalılar? Etseler bile ne olur ki? Yani hayal ve imgeyle şey yaparlar. Ne derleyebilirler, ne listeleyebilirler. Masallar mı bunu ifa edemedi? Masallar spontan, kör topal, çok da kodifiye olmayan elemanlar. Sözlü miras. Miras da bazen iki parça şey oluyor. Bir halı, bir kilim oluyor bakıyorsun. Olan kopan bu. Miras da böyle. Şansına ne geliyorsun? Gelenek öyle. Çiçekçiler mi? Arıcılar mı? Bunu misyon edinecekti. Şairler mi? Sanatçılar mı? Ressamlar mı? Kültür adamları mı? Gazeteciler mi? Sohbetler mi? Meraklılar mı?
yerine getirecekti. Yani İrlandalı bir şair rahatlıkla tüm çiçeklerin envanteri bir kitapta alıp, öğrenip, harita gibi, kavram haritası gibi kavuşabiliyor, öğrenebiliyor. Tebriz'de biz bunu neden elde edemiyoruz? Bu bir kurum işi mi? Kurumun misyonu mudur, görevi midir? Misyon olarak şairlerin olur. Getirebildiği kadar. Sanatçıların mecburiyetleri yok. Maaş almıyorlar, etmiyorlar. Enstitülerin mi araştırma? Ardahan'da mesela Arıcılık Enstitüsü vardı. Arıcılığa bağlı tema arıydı, üretimdi. O bağlamda gidiyordu. Çiçeğe belki sıra gelmedi. Gelecekti. Fakat bu da arıcılığın misyonu olur. Arıcılıkla gönüldaş olan Kazım Arıcı üreticidir. Bal üreticisi. Ağabey Balcı. Bunlar mı bir kitap yazmalıdır? Görevleri değil. Arıcılığa büyük emeği geçen ziraat mühendisi Kazım veya Nazım Mugan, ismini karıştırmış olabilirim. O da bilfiil üretimle meşgul. Halkı sevdirmekle, şununla bununla. Bir de enstitü yarı bilimsel, yarı politik bir kurum olması sebebiyle de tam şey yapamıyordu. Çiçek isimlerini toparlayamıyordu. Meraklılar yapabilirdi, öğretmenler yapabilirdi. Fakat görevleri değil. Merakları farklı cihetlerde olur. Olabilir. Ha, yapabilirdi. Yapabilirlerdi. Bu görev tarihte, İrlanda'da, dünyada çağdaş Dünyada akademilerin görevidir. Akademiler bir görev olarak bu işlerle uğraşır. İrlanda'daki bu kitabı akademi bir doktor öğrencisine veriyor. Tüm çiçeklerin envanterini çıkar diyor. Muhitteki. O da çıkarıyor, çalışıyor, çabalıyor. İlk akademi Yunan'daki bir görevlileri yoktu. Maaşları da yoktu. Misyon da onlarınki. İbadethaneler. Fakat modern akademiler hem kurumdur, hem akademidir, hem enstitüdür, hem görevlidir. Onların yapmaları gerekiyor. Ki ondan sonra şairler de, ressamlar da, arıcılar da, balcılar da, çiçek floristler de elleri rahat edip tasarımlarında, üretimlerinde, yaratımlarında alabildiğine coşabilmelidir. Yani bilim sanattan önce geliyor burada. Akademi bilimdir. Bizde bilim üzerine mütalalar çok ve boldur. Ama akademilerin kritiği azdır. Akademi bilimden öncedir. Teknolojiden de öncedir. Modern zenginliğin, gelişmişliğin sebeplerinden birisi akademinin görevi bilfiil ifa etmesi olduğu nazardan kaçırılmamalıdır.